Sayın seyirciler, bir insanlar konuşa konuşa, hayvanlar koklaşa koklaşa programına daha hoş geldiniz. Bugünkü konumuz halk arasında merak edilen medyumluk. Bugün stüdyomuzda iki değerli konuğumuz var. Ben hemen kendilerine dönmek istiyorum. Sayın Medyum Memo Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Medyum Şiko Bey, siz de hoş geldiniz. Ben hemen Medyum Memo Bey size dönerek ilk sorumu sormak istiyorum.
Buyurun. Buyurun efendim.
Bu medyumluğu kısaca bize tarif edebilir misiniz?
Medyumluk insanların <clears throat> gelecekten bazı nelerle karşılaşabileceği hakkında bir tahmin yapmak. Yalnız bu tahminleri de böyle yani aklı başında insanlar yapmak. Böyle her önüne gelen medyum diye çıkması biraz tabii saçma oluyor yani. Bir de yani insan... Kadir Bey, ben konuşurken lütfen lafa girmesin.
Evet. Lütfen size sıranızı beklesiniz Medyum Şiko Bey.
Lafa Bir dakika efendim, lafa girmesin.
Memo Bey'den sonra size vereceğim sırayı. Lütfen.
Allah yarabbim. Bir dakika.
Şiko Bey lütfen. Memo Bey bir bitirsin.
Kadir Bey konuşabilir miyim? Kadir Bey konuşabilir miyim?
Tabii tabii siz devam edin.
Şimdi
Siz devam edin.
bazı medyum kendini medyum sananlar çıkıp insanlara konuşuyor. Evvela bir onları kendine bakmaları lazım. Yani ben ne kadar inandırıcı olabilirim? Yani böyle insan baktığı zaman ne bileyim kimi medyumlar medyumdan başka her şeye benziyor. Ama işte her önüne gelen medyumluk yaptı mı medyumluğun kavramı biraz daha değişiyor. Artık medyumluk böyle delilerin söylediği laflar oluyor. Halbuki medyumluk bir ilimdir, bir bilimdir. Evet. Şimdi kendisine söz verebilirsin. Konuşabiliyorsa konuşsun.
Evet Medyum Şiko Bey, şimdi siz ne diyeceksiniz? Bu medyumlar arasındaki itirafların sebebi nedir acaba?
Şimdi Kadir Bey.
İlişkiye giriyorlar.
Bir dakika Memo Bey.
Kadir Bey, bir dakika.
Cinleri
Kadir Bey,
Şiko Bey lütfen konuşurken.
giriyorlar.
şimdi arkadaşı iftiraları kendini bu hale getirmiş demek ki. Şimdi bir dakika Kadir Bey, şimdi arkadaşı
Diyorlar ki
bir dakika konuşabilir miyim?
Memo Bey bir dakika, Şiko Bey bir bitirsin söylediklerini.
diyorlar ki
Söylediklerini mi? Millet bir şey anladı ki ne dediği belli değil. <laughs> Bir dakika Kadir Bey, Kadir Bey bir dakika.
diyorlar ki Memo cinlerle
Konuşabilir miyim?
Bir dakika.
evleniyormuş.
Evet, evet efendim.
Efendim.
Size birazdan söz hakkı vereceğim Memo Bey, bir dakika.
Şimdi Kadir Bey.
Bir bitirsin sözlerini efendim. O sizi dinledi, siz de onu dinleyin.
Yalnız bir dakika. Sataşma var ama sataşma var. Şimdi kendisi diyor ki.
Şiko Bey size lütfen sataşmadan konuşun.
Bitti,
Kendisi diyor ki şu an diyor.
Bir bitirin.
konuşsun.
Tamam Memo Bey.
Şimdi diyor ki kendisi ya işte böyle cinlerle ilişkiye giriyor falan filan.
Buyurun şimdi sizi dinliyoruz.
Yani yalan yanlış konuştuğu için böyle, hayır böyle yalan yanlış konuştuğu için bu hale gelmiş.
Bu doğru mu peki?
Biraz daha yanlış konuşsa bir daha çarpılacak. Bu sefer benim tarafımdan çarpılacak. Yani o daha kötü olacak. Biraz söyleseniz adam gibi konuşsa böyle sataşma
Şiko
Efendim,
siz ne diyeceksiniz bu?
yapmadan. Kendisinin hastalarının ne halde olduğunu herkes biliyor değil mi Türkiye?
Bakın şimdi bir cin, dişisi bunların evlenmez. Cinlerin erkekleri evlenir. Şimdi bu var ya bu diyor ki ben cinlerle evliyim.
Kardeşim.
Eğer cinlerin
Kadir Bey. Kadir Bey.
Lütfen Memo Bey bitirsin sözünü.
konuşsun.
Bitirsin değil, adam resmen sataşma yapıyor. Yani söylediği şeyler...
Siz de sataşmadan konuşun lütfen Şiko Bey.
Cinlerin erkekleri evlenir. Yani şimdi bu adam
Kadir Bey. Ya şu programda yani daha akıllı bir adam getiremediniz mi?
Bir saniye.
Bu kimdir ya?
Lütfen, lütfen.
Bunun dedikleri tayin olmaz.
erkekleriyle evlendiğine Bu adam, bakın bu adam eğer erkekleriyle evlendiğine göre bu adam ibne
Lütfen biz şimdi herkesi dinliyoruz. Mustafa Bey lütfen.
Ayrılın, ayrılın, durun. Durun efendim, durun. Ayrılın.
Aman efendim, ne yapıyorsunuz? Lütfen, lütfen.
Ayrılın, ayrılın.
Efendim ayıp oluyor.
Araya gir, araya.
Lütfen. Tamam, sakin olun, sakin olun. Tamam yazık, tamam.
Tamam, sakin. Sakin, sakin.
Görüyorsunuz, tamam yazık.
Sakin olun.